Öyle bir hayat yaşıyorum ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önden, kendimi bir sahnede buldum, oynadım. Öyle bir rol vermişlerdi ki bana. Okudum, okudum, işte o zaman anladım. Kendi kendime konuştum. Bazen evimde hem kızdım hem güldüm halime. Sonra dedim ki söz verdim kendime. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmeyi istiyorsan önce ama önce sevmeyi bileceksin. Uçmayı seviyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredersin. Öyle bir hayat yaşadım ki son yolculukları erken tanıdım. Öyle çok değerliymiş ki zaman, hep acele, hep acele etmem bundan, bundanmış anladım. Neydi günahım onu da anlayamadım. Bazen çok kızdım kendime, bazen çok sinirlendim. Bazen durduk yere duvarlara bakıp ağladım. Tek suçum, tek günahım seni kaybetmek miydi? Oysa ki sen cehennemin azabını yaşatmıştın bana. Bıkmıştım artık senden. İnan ki unutmak istiyordum. Ve ben hep bunu, hep bunu biliyordum.